Dert etmeye değer mi? Şu kısacık ömürler yeter mi? Hoş görsen affet gitsin aldırma. Üzül sende kalsın sonunda. Sen sarıl o sana sarılmazsa, sen unutulmazsa. Lay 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 lay.
Fransızca da kendisi söylüyor yani. Her dilden.
Yani sen yine zannediyorsun değil mi?
Çok çok uyanık ya.
Şebnem, normal nüfus kağıdını falan aldık mı senden? Şebnem şu an biz geldik haberim. <laughs>
İnanmıyorum.
Göster pasaportunu, göster.
Sen var ya sen, sana inanmıyorum.
<laughs>
Surprise, surprise, Çekos.
Çekiyorum canım.
Surprise, surprise. Nüfus kağıdına bile bakmadan geçiyor.
Vallahi bu kadar bir kek nasıl olabiliyorsun Şebnem?
Ne zaman o sana
Ay şu Meriç Köprüsü'nde fotoğraf çektirelim Murat, ne olur ya, ne olur. Hadi gelin ne olur.
Belki durmak yasak.
Burada durmak yasak çocuklar.
Yani sanmıyorum yani.
Ha, fotoğraf. İyi, o zaman sınırı geçince çekelim.
Bir dakika şöyle yapalım. Siz Meriç'e doğru poz verin.
Meriç.
Meriç.
Bir fotoğraf çektirelim ya, Hellas mellas yani sınırı geçtiğimiz belli olsun diye. Murat yemin ediyorum bir tabelanın altında ben geçeceğim, bir çekeceksiniz.
Efkarım birikti sığmaz içime. Bir sitem etsem de bastır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Bana
Mutluluktan haber ver dilek taşı.
Arkadaşlarım, mutluyum. Siz olduğunuz için tabii öncelikle Murat olduğu için hayatımda. İyi ki hep beraberiz, iyi ki buradayız. Böyle çok şey yaşamak istiyorum yani.
En güzel kötü günümüz böyle oldu.
Hadi bakalım.
Biz de sizleri Çok seviyorum.
Bak.
Ne kadar hafif değil mi?
Havaya. Telli telli telli, şu telli turna.
Ha şey de veriyor bak. <laughs> Ayar veriyor şeye göre işte ya. <laughs>
Şinanay nay, şinanay.
Vay be, dünyaya bak. Yakaladılar ya, damarı devam etsin diye devam ediyor adam. Ulan Facebook'a koymamız gereken pardon YouTube'a bu mu acaba? Demiş ki Volkan. Çıplak.
Görüyorsunuz, gülümseyin arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Ha, çok <laughs> bokunu çıkardık.
<laughs> Hoppa.
<laughs> Şu
Hop, haydi şerefe.
Hadi hadi haydi haydi haydi. Hop. Müge hadi hadi seni çekiyorum Müge.
Bir dakika, bir saniye.
Hop.
Acayip.
Resmen asılı kalıyor ha.
Yemedi şeyi.
Yeah.
Aç kollarım sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramadım.
Bravo. <laughs>
İnanamıyorum.
Bu adam.
Ay Müge adama bak.
Ay Şebnem!
Dalyan gibi altsız.
Ah. Aa.
Six-pack'lere bak.
Aa, ay inanamıyorum.
Hey, heykeli olan bu mu?
Vallahi herifler onun için burada habire heykel yapmışlar.
Ay heykel yapmış.
Ha, ne yapacak herif lan hakikaten?
Ay, ama ben bile yaparım bu adamın heykelini.
Başka bir şey çıkar.
Ay, ay şu an bütün tüylerim diken
Ben bile yani.
<laughs> Neydi?
diken oldu yani. Bu kadar mı?
Müge bak yani o kadar.
Adonis kasları mıydı?
Six-pack.
<laughs>
Abi six-pack.
Ay Müge.
Ay şöyle terledin sen.
Ay.
Ay ben terledim.
Ay sen terledin, farkında değilsin.
Ay şu an çok terledin ya.
Müge yani bak ay ne kadar yakınımıza gel.
Hah. Ay aa, Sera sana bakıyor.
Aa.
Aa, Sera sana Sera bakıyor.
Sera.
Türkçeyi de unuttum, heyecanlandım.
Müge sana da bakıyor.
İkimize birden bakıyor.
Siktir git lan ibnenin çocuğu.
Hepsi de yakışıklı.
Ay, ay bayıldım bu Yunan adalarına,
Hello.
Ama bu plajın ismini kimseye vermeyin sakın.
bayıldım. Ha?
Bu plajın ismini kimseye söylemeyin.
O sırf bizim olsun.
Ay yok bu bizim, bu adam
Ada ismi olmasın.
Ay o six.
Niko. Aa bak Niko.
Ay o Yunan tanrısı gibi bir şey yani.
Onları kodlar.
Evet.
Niko bir, Niko iki de bence.
Bu Niko bir ama bak Oğuz da şeyi çok beğenir.
Masaj değil mi?
Güzel dokuyor.
Ee, evet yani üstsüz o. Bu o üstsüz, bu altsız.
Siz
Evet.
Ay çok uyumlu.
Aynı anda olan da var.
Çok uyumlu.
Siz
Neyse onlara da bakmayalım.
Yazık onlara, yazık, yazık.
Oğlum Facebook'ta bunların şey sesli değil mi lan?
Aa, ay bunların arısı
Sesli tabii.
Sessiz.
bile seksi.
Konacak yeri biliyorlar.
Arıları bile, aa, vallahi a, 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 inanamıyorum.
Bak sokar.
İnanamıyorum. Oğuz bu gece de burada kalalım ne olur. Aa, ay, ay ne geç kayda alıyor bu.
Ya.
Aa,
Yapma.
Suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda. Aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Come on.